2.25 çok geç kaldık. Artık hava kararına kadar da olsa Zonguldak'a gideceğiz. Zonguldak'a niye gidiyoruz? Mezun olduğumuz üniversiteden davet aldık. 30. yıl kutlamaları için gidiyoruz Zonguldak'a. Hasan Doğru ve benim de konser programında yer alacağımız bir kısa program olacak. Zonguldak'a nasıl gideceğiz? Otostopla gideceğiz. Yaptığımız her şeyi çeke çeke gideceğiz. Hadi bakalım. Aydın abi kolay gelsin. Biz Bekir'le Zonguldak'a gidiyoruz.
Teşekkür ederim, hoş geldin. Evet.
Ama otostopla gidiyoruz.
Allah Allah.
Evet. Biraz geç çıktık. Giderken de yolda susarız diye senden su alacağız. Parasını da dönüşte vereceğiz. Niye? Çünkü ben hep yola çıkarken dönüşte veririm ya sana parasını.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Hadi ya.
Burada da otostop yapıyorsunuz yani.
<laughs> Tamam, çünkü havalimanından gelecek arabalar Türkiye'nin her yerine dağılıyor olabilir.
Kemerburgaz Göktürk. Otoban. Evet.
Bir ikincisi yol ayrımlarında kesinlikle inmeyeceğiz. Gidecek kişinin tam nereye gideceğini öğrenip ona göre harita üstünden bakıp inecek yer belirleyeceğiz tam gideceğimiz yere gitmeden. Çünkü otostop çekmenin bazı kuralları var. Kalkış, iniş yerleri olmayacak yani. Yokuş olmayacak, bayır olmayacak, viraj olmayacak. İnsanlar bizi rahatça görebilecek. Bir de janti giyineceğiz falan.
Selam verelim Osman Emice'ye de.
Evet, Osman amcaya da babaanneme de selam verelim. Mezarın yanından geçiyoruz. Ve şey yapacağız. Nasıl söyleyeyim? Bazı otostop taktikleri deneyeceğiz. Yani hani beni almazsan kaybederim.
İşte o yüzden pembe giydi falan.
Kaybedersin.
<laughs>
<laughs> Çakal. Beni almazsan sen kaybedersin.
Yani kimse almasa kamyoncular kesin alır bu rengi. <laughs>
<laughs> Ya insanlar sırf meraktan bizi alacaklar. Planımız öyle. Daha önce benim ve Bekir'in uzun yol tecrübesi tabii ki var ama bunu vloglaştırmamıştık. Çünkü o zaman bir GoPro'muz yoktu. Şeydik, arkadaşımın düğününe Tekirdağ'a gitmiştik. Düğün akşamdı, biz sabah buradan çıktık. Ve çocuğun sadıcı bendim, düşünün yani. Neyse hadi bakalım, görüşürüz. Bir, hadi bakalım. 2, 3, 4.
Hayırdır Zonguldak'ta
Evet. İlkokul arkadaşım Metin'e denk geldik. Metin ünlü oldun şu anda.
Hayırdır baba, TikTok mu yapıyorsun?
Bizi yan köye kadar götürüyor. Zonguldak'a gidiyoruz oğlum.
Baba hayırdır, otostopla.
Evet.
İyi, güzelmiş.
Yok da otostopla gitmez.
Vallahi otostopla gidiyoruz.
Baba macera mı lazım size? Hayırdır ya?
Sen benim YouTube kanalımı bilmiyorsun. Ben bisiklette Antalya'ya gittim buradan, İmrahor'dan.
Sende biraz delilik var baba da. Ne işin var diyor.
Bende biraz değil, bayağı var.
Olur mu öyle? Binin şuradan otogardan.
Abi bak, otogardan biniyorsun, tekrar bizi buradan getirip 3. köprüden geçiriyor. Dünyanın, ben otogara gidip gelene kadar zaten Zonguldak'a giderim.
E tamam da böyle otostop her araba duruyor mu?
Durdu işte bak.
E durdu. <laughs> Burada durdu. Biz seni tanıdık.
Ben geçen Artvin'den geldim ya.
Otostop.
Evet.
Başladık. Bir yan köye geldik. Bolluca köyüne. Buradan devam edeceğiz. Bizi almıyorlar. Muhtemelen bizi almamalarının sebebi Bekir'i Afgan çoban sanıyorlar. Tamam mı?
Sarışın Afgan mı olur
Adam o hızda onu mu görüyor? Şimdi Bekir'e gözlüklerini taktırdım. Şimdi Bekir'le gözlükle çekeceğiz. Evet. Çek Bekir. Çek.
Hadi dur be.
Gülümse. Abla bu. Telefonla konuşuyor. Gülümse. Hadi abi şuraya kadar. Hadi. Evet durdu abiler.
Pandemiden sonra kimse durmaz oldu ya.
Ya evet öyleydi de sonra bir unuttuk ya pandemiyi.
Evet.
Belki herkes unutmuştur diye.
Yani insanlara çok mesafe koydu bu pandemi ya. İyi. Hanımın amcasının oğlu var, o da öyle ya. Çıkıyor abi, sırtına bir çanta alıyor, Türkiye'yi gezip geliyor. Birkaç da program yüklemiş.
He.
Bazı işte bu buluşma böyle o gibi sağa sola gidenler, yol arkadaşım falan gibi bir şeyler.
He. Evet evet. Aynen.
Cebine 100 lira para koydu, ben Türkiye'ye gezer gelirim bundan diyor.
<laughs>
O kadar da değildir herhalde.
Vallahi böyle etti abi. Tabii 1-2 sene oldu bu dediğime de. Şimdi o da İstanbul'da havalanında çalışıyor.
Hadi kolay gelsin size.
Eyvallah.
Allah rast getirsin.
Allah razı olsun, sağ olasın. YouTube'da yazın Uğur Dayal diye.
Merhaba abi.
Video çekmemizin sakıncası var mı?
Nasıl?
Video çekmemizin sakıncası var mı?
Video?
Video.
Ne video istiyor?
YouTube için.
YouTube için video çekiyoruz da.
Yok, ben Arapça.
Heh.
Ha, Arapça. Nereye?
Suriye. Suriye.
Where are you going?
Suriye Arapça.
Suriye, Arapça.
Heh.
Okey.
Türkçe biliyor.
Türkçe biliyorum.
Sen nereye gitti? Nereye gitti şimdi?
Biz karşı
Ben Çağlayan gittim.
Çağlayan'a gideceğim.
Tamam.
Süper.
Güzel, süper.
Çağlayan.
Biz ileride ineriz, eyvallah.
Biz ileride ineceğiz yolda.
Sağ olasın.
İsim neydi?
Alaaddin.
Alaaddin.
Alaaddin. Şimdi burada yokuş iniyoruz. Mesela sen şoför olsan buradan otostop alır mısın?
İnşallah.
Nereden alırsın?
Yani ya EDS olan yerde alırım ya da trafiğin sıkıştığı bir yer var Hasdal'da. İkisinden bir tanesi.
Şurada inip şuradaki kırmızıdan, trafikten yararlanıp otostop çekebiliriz. Çağlayan'a vesaire gidecek araç buradan yukarı gider. Sen ne diyorsun?
Yani
Hadi bakalım. Bizden önceki amca da otostop çekmiş. O şimdi indi. Biz de birazdan ineceğiz ileride. <laughs>
bu sen baba sandım ben.
Yok yok, aynı.
Aynı otostop.
Aynı sen.
<laughs> Suriye. Türk.
Bekir şu anda Suriyeli arkadaşımızla Suriye aksanı Türkçe konuşuyor.
Evet.
<laughs>
Demek ki Suriye'ye gitsem de
Yabancılık çekmeyecek.
Türk aksanlı Suriyeci konuşabilirim.
Teşekkürler. Eyvallah.
Şükran.
Sağ olasın. Hadi yolun açık olsun. Tabii inerken koltuklara moltuklara bakıyoruz bir şey düşürmüş müyüz diye. Haydi bakalım şimdi geldik buraya. Bekir. Normalde şuradan otostop çekmemiz lazım. Şuradan. Evet. Yani bir karşıya geçeceğiz. Tam olarak bahsettiğim şey buydu işte. Burada trafik yoğunlaşıyor. Adam da tipolojiye bakıp soruyor ne tarafa gidiyorsunuz diye. Burada şimdi otostop çekiyoruz diye polis bize ceza kesmesin.
Vallahi kesebilirler ha. Trafik daha açıldı.
Hayır, açıldı, kapanacak şimdi yine. Şimdi burada trafiğin durmasını bekliyoruz. Trafik durunca araçlar soracak bakalım nereye? Karşıya gideceğiz abi. Ne tarafa?
Eyvallah.
Yani karşıya geçecek yolu otobana çıkmayacağım buradan dönüp. Sağ olasın. Video çekmekte sakınca var mı? Yok. Tamam. YouTube'da yayınlayacağız da bunları.
Sen Rizeli misin abi?
Trabzon.
Neresinden?
Sağ olasın abi. Neydi isim?
Memnun oldum.
Sinan abi memnun oldum. Uğur bende.
Abi eyvallah.
Hadi kolay gelsin. İşin rast gitsin.
Eyvallah.
Evet, farklı bir yerde beklediğimiz için orada arabalar, birkaç araba durdu bize ama
Aman koyayım. 20 kilometre geri geldik.
o taraftan buraya gelmek çok kolay aslında. Buradan o tarafa gitmek zor.
Evet, buradan o tarafa gitmek çok zor.
Aynen. İstanbul ormanlarında kaybolduk. Burada abiler çekiyorlar kafaları. Oh ne güzel koktu lan ağaçlar. İstanbul'dan çıkarsak bu iş bitecek hoca. Abi ne tarafa gidiyorsunuz?
Vallahi köprüyü geçiyorum.
Oo tamam. Tamam, istediğimiz abi sizsiniz. Eyvallah, sağ olun.
Kapıyı kapatın.
Bu arada video çekmemin sakıncası var mı?
Abi meşhur olacaksam çek. Meşhur olmayacaksa çekme.
Vallahi işte biz de meşhur olmak için çekiyoruz. Olursak beraber, olmazsak artık. İleride trafik var. Biz o taraftan geldik gördük. <laughs>
Yapma ya.
Vallahi.
Ne tarafa gidiyorsun peki abi köprü geç?
Ömerli'ye gidiyorum. Şile tarafında.
Köprü geçsek yetiyor bize. Ondan sonra yol bitiyor. Oradan az kalıyor.
Nereye gidiyorsunuz?
Zonguldak.
Zonguldak'a hayırlısıyla.
İnşallah bakalım.
Zonguldak'ın neresine? Çaycuma'ya mı?
Merkeze.
Dörtlerin yanıyor abi de bu arada.
Ha, sizin için durmuştum.
Derler yani kısmetsiz dayak bile yemiyor diye. <laughs> Kısmetimiz senmişsin. İsim neydi abi?
Mehmet.
Evet, birazdan köprüyü geçeceğiz. Köprüyü geçince yolun yarısı. <laughs>
Evet.
Ya sen kendi planını, hani senin üstünden bir şey yapacağız. Sen hiç yolunu değiştirme. Biz şimdi şey planlıyoruz. Acaba Kuzey Marmara'ya geçip oradan böyle hızlıca mı çıksak şehirden diye düşünüyoruz. Onun pratiğini yapıyoruz. Ne yapalım?
Mantıklı. Kuzey Marmara'dan Akgezi'ye kadar falan var herhalde direkt basa bas. Yani tek arabayla Sakarya'ya gidebiliriz.
Yani evet. Kuzey Marmara gişelerden vurursak bence çok mantıklı. Çünkü zaten İstanbul çıkışında çok geç çıktık ve trafiğe de kaldık. Zaman kaybettik. Yani oradan denk gelirsek Sakarya'ya kadar rahat gidebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Bakalım bir düşünelim. Biz tekrar döneceğim ben size. Kaç para simit?
6 liraymış. 6 lira ne oldu ya sen?
Şimdi kaç tane var burada bu arkadaşlar ismi.
Abi bu kadarlık bize. Kaç tane?
Bilmiyorum ki, bir al bakalım. 4 tane mi oluyor?
Tamam. Tamam.
4 tane olması lazım. Dur bakayım.
25 var orada.
Yok. Burada 10 var. 10, 20 var.
Al 24 vereceğim sana.
24 yapıyor öyle değil. Tamam abi.
Tamam tamam. Mehmet abi teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol ya.
Simitlerimiz de oldu yolda, yolumuz da oldu valla. Şunları at şeye, çantaya. Allah razı olsun ya. Bugün de doyduk çok şükür. Mehmet abi sağ olsun size su ısmarlayayım gençler dedi, bu yolda su satan arkadaşlar var. Biz de hani suyumuzun olduğunu söyledik ama sonra aklımıza geldi simit yiyelim falan diye. Mehmet abi simit ısmarladı bize. Yani söylemese var ya, aç aç gideceğiz. Belki yolda açlık krizi geçireceğiz. Yani belki başka bir yerde bulamayabiliriz yani. 2 saatte köprüye geldik. Ama trafiğe göre bence şu anda normal. Evet Bekir, verdik mi kararımızı? Kuzey Marmara.
Kuzey Marmara.
Tamam, Kuzey Marmara. Hadi bakalım. Bugün yeni şeyler deniyoruz. Hani belki Kuzey Marmara'ya adam şey der. Dünyanın parasını verdim, boş gitmeyeyim bari şu iki işte alayım falan der.
<laughs> Umarım.
<laughs> Ya da Mehmet abi akşam bizi ana haberlerde <laughs> görür.
3 metreküp istediler yaptım.
İşte modern hayvancılık yani aslında.
İşte yaptık zamanında hayvancılıkta.
Hayvancılık Avrupa'nın köy usulüne benziyor.
Evet.
Robotlarla, makinalarla.
Mehmet abi çok teşekkür ederiz.
Oldu sağ olasın.
Abi hakkını helal et.
Hakkını helal et.
Hadi kendinize iyi bakın.
Seni kısa zamanda çok sevdik, sağ olasın.
Arabada bir şey bırakmadınız. Allah razı olsun. Hadi. Hayırlı yolculuklar.
Hadi. Allah sağ olsun adam ya. İleriden alacak.
Bu çantaları oradan çıkar, sırtın rahat etsin. Şu şöyle koltuktaki çantayı. Normalde kimseyi de almıyordum. En son bir tane piçi aldım Yunanistan'da.
Evet.
Çok yalancıydı. Kolombiyalıydı, Kolombiyalı.
He.
Ondan sonra dedim tevbeler olsun. Couchsurfing'den bir tane ev ayarlamıştı Patra'da.
Sen Otostop Türkiye'ye üyeyim dedin. Onu ben bilmiyorum ya.
Çıktım oradan.
Otostop Türkiye ne?
Otostop Türkiye ve Facebook'ta.
Şöyle mesela sen diyorsun ki buradan buraya gidiyorum, hani yol şeyini şey yapıyorsun.
Buraya gidiyorum.
Oradan mesela otostopçular bakıyor Interrail'dan. Hani yol üstünden şey yapıyorlar. Ona göre şey yapıyorlar.
Ha. Bizi tırcı bir abimiz aldı.
Evet.
Kamuran abi.
Kamuran abi.
Muş Korkut Çınarardı köyünden ha.
Bir daha söyle.
Muş Korkutlu.
Muş Korkutlu.
Evet.
Çınaraltı köyü.
Çınarardı altı değil ya.
Çınarardı.
Ardı he.
Çınarardı köyü. Tamam, oraya da gideceğiz. Oraya da gideceğiz Kamuran abi gidince.
Yalnız araba Antalya'ya gidiyormuş, pardon tır.
Evet, tır.
Biz bir fikir değişikliği.
Bir düşündük yani.
<laughs>
<laughs> Düşündük belki Zonguldak dönüşü şey yapabiliriz.
Evet.
Ne işler nasıl gidiyor?
İyi abi.
Valla iyi.
Kapitalizm düşmanlığımız var yani. Klima açtığıma bana çarpıyor.
Klima bize çarpar da hani şey sıcak açık galiba.
Evet. Sıcak açık galiba.
Şimdi kapattım.
Süper.
Sakarya'ya gidiyoruz değil mi?
Evet,
Sakarya'da nerede ineceğiz Sakarya'da?
Sakarya gişelerinden indirebilir misin gişeleri?
Kettle'ımız geldi. Şimdi buna su koyup 24 volta takıp çay demleyeceğiz.
Evet.
Hizmette sınır yok.
Çay yalnız çay şeyde ama nar şey var. Nar bak kahve de yok vallahi.
Kahve de içeriz ya, sıkıntı yok. Ha.
Kahve de
Ya hiç fark etmez ya, sıcak su içeriz. <laughs>
yok yok. Nar şey var. Nar çayı var. Zencefil çayı var. O Malatya'dan aldığım kayısı çayı var.
Oğlum hapishanedeki koğuş ağları gibi.
<laughs> Tesbihim eksik abi.
<laughs> Bir türkü.
Hala tesbih kullanmıyoruz.
Sen Zonguldak'a git, ben Antalya'ya gidiyorum abi.
Bir. <laughs> Adam yayıldı lan arkada.
Hey.
Vallahi abimizin muhabbeti çok güzel. Bir kalkıyorsun Bekir, ben yokum, siz Antalya 30 kilometre var.
Valla bundan sonra tırlara çekelim abi, hiç arabalarla uğraşmayalım baksana. <laughs>
Evet.
Kopara bak. Çayımızı kahvemizi demledik.
Valla sınırsız hizmet.
Vallahi billahi. Hadi abim bize diyor ki bir de yani istiyorsanız tost yapayım diyor yani her şey var.
Yani
Aynen evet, tost var.
Yani.
Tostumuz var yani.
<laughs>
Hakkını helal et.
Ben de bakayım
Bizi Berceste'ye kadar bıraktın. Buradan bakalım yine 67 plaka gördükçe otostop çekeceğiz.
Götüren çok olur.
Antalya'ya yolumuz açık olsun Bekir. Selametle.
Şunu alsana abi. Abi görüşürüz. Eyvallah.
Haydi kazasız belasız inşallah. Bedava tuvalette bulduk. Hadi bakalım yola devam. Şimdi 67 plakalı park halindeki arabaların yanına gideceğiz. Sahiplerinin gelmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra sanki böyle şey yapıyormuşuz gibi şey yapacağız. Ya evet, Zonguldak'a giden otostopla maceramızda Berceste'ye kadar geldik. Şimdi tekrar otostop çekip Zonguldak'a devam edeceğiz falan yapacağız. Böylelikle araç sahibi bizi duymuş olacak. Diyecek ki vay kardeşim Zonguldak'a mı gidiyorsunuz diyecek. Diyeceğiz ki evet. Bakalım yiyecekler mi? <laughs> Bir taktik geliştirmemiz lazım. Ne yapacağız peki? Ya telefonla konuştuğunun onda birini şurada fikir olarak versen belki.
Evet.
Adam cep telefonuyla konuşurken otostopçu çekiyor böyle.
Ne ya?
Telefon böyle, kulağında böyle. Adam durur mu? Seni arabasını alacak kişi onun gözlerine bakmanı ister. Anladın mı? O insanın gözlerine bakman lazım. Hani umursamaz gibi değil. Sen de ona, o da sana muhtaçmış gibi yapman lazım. Bak şimdi şu anda tam öyle yapıyorum ve otostop çekiyorum. Telefonum da çalıyor ama ne olacak bilmiyorum. Bak durdu. Bak durdu bek. Kolay gelsin abi. Valla Zonguldak'a doğru gideceğiz ama siz ne tarafa gidiyorsunuz? Düzce'ye kadar gelelim mi size?
Şimdi Düzce gişelerinde bırakayım size. Oradan Zonguldak'a giden Arabalar oluyor genelde, tırlar, kamyonlar, taksiler de olabilir. İyi Vaktim olsa sizi Zonguldak'ta bırakırdım ama
Tamam, süper. <laughs> Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederiz. Vaktin varsa, vaktin olduğu zaman bu videoyu izle bizim kanalımızda.
kusura bakma. Tamamdır, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Bak.
Şu an YouTube kanalından kendini izliyorsun, öyle söyleyeyim ben sana. Bak kıymet bil yani. Bu videoyu izle, paylaş, babana da paylaştır. <laughs> Berceste'de otostop çektik de Berceste'nin müdürü Samet abi babanı falan tanıyor. Tanımıyorsan da tanıyorum de biraz şey yapsın. Abi bizi bıraksın oraya. <laughs> YouTube'dan kendine bir şey söyle Emin.
Hoparlörü açıyoruz.
Açıyoruz, dur bir dakika.
Evet, şu an kendini dinliyorsun YouTube'dan, bir şey söyle.
İnşallah çok ünlü olursunuz da ben de tanınırım. Hadi.
<laughs> İnşallah. Kapatıyorum. Evet. Bizi arkadaşımız gişelere bıraktı. Buradan Zonguldak'a devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Ya iyi akşamlar diliyorum. Size hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın. Yolun açık olsun.
Allah kaza bela vermesin.
<laughs>
Ne?
İstanbul'a gidiyormuş. Vallahi.
Gölyaka gişelerden evet. Bindik, Mehmet aldı bizi. Zonguldak'a doğru devam ediyoruz. Bekle bizi Hasan. Kendi konserimize diye Ceza'nın konserine geldik yanlışlıkla Düzce'ye. Evet. Mehmet şimdi bize kahve ısmarlayacak. Bugün vallahi neredeyse otostop çektiğimiz herkes bize bir şey ısmarladı. Hasan bekliyor zaten, çok fazla oyalanamayacağız. Ama bilmiyorum, Ceza konseri daha mı cazip sanki? Şöyle. <laughs> Video çekmemde bir sakınca var mı?
Sen? Yok hayır.
Merhaba Uğur ben.
Merhaba Özge ben.
Hoş geldin.
Özgür benim üniversite
Hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldin.
arkadaşım. <laughs> Bu arada.
Tamam, kamera fobim var.
Şu an Düzce'deyiz. 8. otostopumuzun sonunda. Düzce'de çok yakın bir arkadaşımla buluştuk. Şu anda kahve içiyoruz. İçeceğiz.
Kahve içme.
<laughs> Şu an her şey gayet iyi, bakalım. Yani günün sonu umarım kötü biter. <laughs>
Kanalımıza abone olun. Kanalımıza otostop çektiğimiz herkese abone yapa yapa muhtemelen bütün Türkiye böyle abone yapacağız yani, değil mi? Düzce'den çıktık. Bekir'in üniversiteden arkadaşıyla ve yolda tanıştığımız yeni arkadaşımızla kahve içtik.
Çok iyi oldu ya. Mehmet.
Bize kahve ısmarladı sağ olsun Mehmet. Mehmet şu an kendini izliyorsun ha. <laughs> Şimdi Zonguldak'a devam edeceğiz. Amacımız Hasan'a ulaşmak. Yani yol arkadaşıma ulaşmak. Bu arada lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Destek lazım. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Like atın, bir şeyler yapın, yorum yapın ya. Nokta koyun abi. Bizim için bir şeyler yapın. Değil mi Bekir?
Evet, yapın.
Bak ne güzel destek verdi evet yere.
Lan ezileceksin Allah'ın cezası.
Harbiden gerizekalı köpek yapma Allah aşkına.
Geç kenara ya.
Ya sevme diyorum. Sokak hayvanlarını yolda sevme. Niye? Çünkü hayvanlar şefkat görmüyor. Bizden şefkat gördüğüm hayvan 3 kilometredir peşimizden yürüyor. Şimdi ezilecek kalacak çok zor.
Zonguldak'a mı götürsek acaba? <laughs>
Şeymiş, yıllar sonra bu köpeği nasıl sahiplendim?
Şey gibi.
Bobby'yi nasıl sahiplendim?
Yabancı insanların arabasına binmemeyi aklını öğrensin.
<laughs> Evet. Yabancı insanların arabasını avlamamayı öğrensin. Yavaş bir bak şimdi şey çok önemli. Şu hareketi yapıp kameraya çektiğimi gösteriyorum karşıdakine ve otostop çekiyorum. Sonra diyor ki adam ben de televizyona çıkacağım demek ki. Ben de bir YouTube kanalına çıkacağım demek ki. Şimdi şu gelen arabaya bunu yapıyoruz abi. Anladın mı? Otostop çekiyoruz. Manyak koş bakayım abi bize bir dururuz ya.
Zonguldak.
Siz ne tarafa?
Akçakoca da olur.
O tarafa gitmiyoruz.
Üniversitenin oraya kadar gidiyoruz.
Eyvallah abi.
Üniversitenin oraya kadar gidiyoruz.
Abi valla sağ olun. YouTube işi yapıyoruz. YouTube'dan kendinizi izleyeceksiniz. <laughs> İyi akşamlar.
Nereye gidiyorsun?
Valla Zonguldak'a doğru gidiyoruz ama siz?
Yok ya, ben üniversite gidiyor sandım.
Yok, Zonguldak'a doğru gidiyoruz.
Yok abi.
Eyvallah, sağ olasın. Kolay gelsin. Instagram'dan.
Hafta sonu Zonguldak'ta da konser var, gelin. Tamamdır abi.
Tamamdır abi. Eyvallah. Evet arkadaşlar bizde fotoğraf çekiyor.
Abi.
Onlar da otostopçuymuş.
Otostopla mı gidiyorsunuz? O zaman ileride çekin oğlum.
Evet.
İleri arkadaşlar.
Ne söyleyeyim, yolunuz kanalda izleyeceksiniz.
Dövmem var burada. Stresten çişim geldi hadi.
Onlar bizden daha hızlı işte bak. Bir şey söyleyeyim mi? Öndeki otostop bizden daha hızlı işte bak. Bir şey söyleyeyim mi? Öndeki otostopçu yoruyor. Arkadakileri alıyor.
Kolay gelsin.
Evet eyvallah.
Eyvallah.
Burada hiç kimse durmaz büyük ihtimal, biz de ileri çekeceğiz birazdan.
Oğlum bir 500 metre ileri gidin bak.
Oğlum bak.
Vallahi.
<laughs> Bak biz yoruyoruz, siz biniyorsunuz ha, ona göre, tamam mı? Şu anda bugün bekleme rekorumuzu kırdık.
Evet, o yarım saat bekle oldu herhalde.
Yarım saat oldu mu? Yani yarım saat olmak üzeredir yani, olmamışsa bile. Kardeşim konuş, benle konuş ki boş da olsa konuş, boş bir şeyler anlatsan da olur.
Konuşayım. Neoliberal politikaların epistemolojik yaklaşımları. Harbiden kolu ağrıyormuş lan adamın. Ya alın bizi de. <laughs> İşte babam burada otostop çekiyor.
Abi üniversite gidelim. Zor.
Üniversiteye gidiyormuş.
Eyvallah, sağ olasın. Neydi isim?
Emre Yıldırım.
Emre Yıldırım.
Kızıl döşemeci.
Abi biz inelim. <laughs>
Koltukçuyum ya.
Parkeymiş ha, koltuk mu?
Koltukçu.
Koltukta mı yoksa falan. <laughs>
Tam da yerinde durmuşsunuz orada. Burası çok zayıf. Otobüs durağından durmanızın avantajı fazla.
Tamam.
Eyvallah.
Buradan dümdüz yukarı gideceğiz zaten biz.
50 metre yok bak, karşıda zaten durak.
Tamam biz burada o zaman inelim.
Aha çocuklar burada.
Öyle mi?
<laughs> Biz inelim mi burada?
Bilebilirsiniz.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz lan?
YouTube'dan izlersin.
Selamünaleyküm abi.
<laughs> Kapı açsana.
Kapıyı açın, çocuk kilidi var orada da.
Eyvallah.
Gel abi.
Gel abi. Oğlum girmişiz.
Geliyoruz abi.
Abi arkadaşları da bulduk.
Selamünaleyküm. Oğlum ne oldu? Giderek artıyorsunuz.
Az önce yanımızdan geçen
Arkadaşları bulduk işte abi.
Sen yenisin galiba. Seninle tanışmadık.
Aynen. Sen iki kişi misin o?
Bu da yeni abi.
Merhaba, hoş geldin.
Biz daha yeni geldik abi ya. Vallahi bizi oradan kovdunuz. Bu sefer de biz sizi kovuyoruz oraya.
Tamam gideceğiz. Eyvallah. Ya şu anda insanların burada durması için bir sebep vermemiz lazım. Düzce'de mahsur kaldık, Düzce'de. Çocukları bile aldılar. Biz niye gidemiyoruz lan?
Harbi onlar almışlar ha. Vay.
Dur.
Arkadaşlar YouTube'dasınız. Yol Arkadaşım ve beni takip edin. Haftaya yayınlıyoruz. Uğur Dayal. <laughs> Ekleyin abi. Instagram'dan da ekleyin. Haftaya yayındasınız. <laughs> Minibüs yapalım.
Ya alın bizi de.
<laughs> Alın bizi ne oldu?
Karadeniz'de otostopçu.
<laughs>
Şey gibi, Karadenizler neden otostop çekemez? Ya alın da ya alın da ya. Abi. Al geç kaldık, geç hadi al. Bir şey gerek.
Bekir. <laughs> Bekir işeyip gelecektir. <clears throat> Bekir işeyip gelirken ben otostop çekmeye devam mı etsem acaba? Evet, Akçakoca'ya geldik. Kemal abi teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek?
Sana iyi yolculuklar.
Sizin de yolunuz açık olsun.
Eyvallah abi.
Şu anda Akçakoca Sapak'tayız. Gerçekten hayatımda otostopta bu kadar böyle gecikmedim, zorlanmadım vesaire. Gerçi sağa sola uğradık, çok oyalandık ama tek başına otostoplarda daha başarılıyım.
Çünkü iki kişi almıyorlar.
<clears throat> Bunun sebebini şöyle düşünebiliriz.
Araçta yer yok diye falan.
İnsanlar belki yan koltuğunu almak istiyorlar. Arka koltuğa birisi tanımadıkları insanları almak istemiyorlar. Yani şöyle, ön koltuğa ben binsem arka koltuğa bu at hırsızı gibi adamın binmesini belki istemiyorlar.
Şimdi ben de mesela araç kullanırken
Hani ön koltuğa bunun bineceğini bilseler belki alırlar bizi. <clears throat> Ama
şöyle de olabilir. Eğer ki bu adam katilse, kötü bir adamsa birisiyle mücadele edebilir ama ikisiyle mücadele edemeyebilir gibi. Yani bu tür şeyler de var otostoplarda. Bir de şey yapıyoruz.
bu tarafa şu an gittiğimiz yöne araba gitmiyor. Fark ettin mi bunu?
Aslında şey yapabilir.
Ben tekrar şimdi kamerayı Bekir'e vereceğim. Otostopa yoğunlaşacağım. Çünkü ben kameraya yoğunlaşınca, otostopa yoğunlaşamayınca insanlar durmuyor. O yüzden görüşürüz. 67 plakalı bir araç var. Belki bu araçta otostopumuzu sonlandırabiliriz bile. Öyle bir araç. Şimdi onun bizi görmesini, Bekir'in telefonunun ışığıyla görmesini sağlıyoruz. Ve otostop çekeceğiz. Şöyle ilgi çekecek bütün hareketleri yapıyoruz. <laughs> Belki bu adam bizi alırsa, kendisini izlerse çok güler yani.
<laughs>
Şu anda umuyorum ki o da ah keşke şu ışık yansa da şu adamların yanına gidip onları otostop alsam diye duruyor mudur?
Vallahi evet.
Ya.
Amına koyayım.
67 plaka ya. O kadar konuştuk bari izle izle. Sana zaten sığmayız. Şu anda arabada büyük oyun var. Yani arabanın içine girersek bir pavyon içine dalacakmışız gibi olabilir. Abi inşallah şoförü bizi şu anda izleyip şey yapıyor olabilir. Yani elini biraz bu tarafa tutsan, hani sana değil de kameraya konuştuğum gözüksün. İnşallah şoför şu anda bizim otostop çektiğimizi görüyordur. Arkada bildiğin roman oynuyorlar ve bu arabaya şu anda otostop çekiyorum. Bakalım duracak mı?
Bayağı dolu ha.
Bildiğim bayağı dolu. İyi ki durmadı. AIDS falan olurduk yani. Korna bastı. Araba kullanan herkesin yüzünde beyaz bir ışık var. Yola bakmıyorlar.
Evet, telefon
Ve telefon kullanıyorlar abi. Allah aşkına şu kıyafette beni nasıl görmezsin? Hani bu siyah kıyafette Bekir'i görmüyorsun. Anladık ama ne bileyim parlıyor gece ışık. Adam suratıma ışık tutuyor, nasıl görmezsiniz ya? Kapat.
Zonguldak. Olsun abi, 40 dakika oldu.
Kim neydi?
Hasan abi.
Merhaba Hasan abi.
Hasan abi.
<laughs>
<laughs> İstanbul'dan çıktık yollara.
He abi.
Gidiyoruz Zonguldaklara. Hava geç olduğu için galiba kimse almıyor bizi.
Kimse almıyor bizi ya.
Ne olursa olsun dururum. Hiç şey yapmam.
Eyvallah, sağ olsun.
Yalnız ben bir şey sorabilir miyim? Abi bu taco mu? <laughs>
He, bu taco.
Bizi alan abilerle siyasette konuştuk. Şimdi siyasette farklı fikirler olduğumuzu fark edince kamyoncu abiyle benim Bekir hemen böyle arada böyle şey yapıyor. Hani olay farklı yerlere gitmesin diye abi bu taco mu? İşte bu kaç vites? <laughs> Falan gibi sorular soruyor. O yüzden onun şeyini yaptı, şakasını yaptı.
Vallahi abicim ben herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Sen benim görüşüme saygı duymazsan, ben senin görüşüne saygı duymazsam ne olur peki?
Nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Aydınlığa.
Hayat çok pahalı olmuş. Bir yemek 100 milyon, 120 milyon olmuş. Bir kahvaltı 50 milyon olmuş. Bir paket sigara 30 milyon olmuş. Ben şimdi bir haftadır yoldayım. Ayda 2 gün, 3 gün evimize gidiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun.
Rica ederim abi. Sağ olun.
Hakkını helal et.
Siz de hakkınızı helal edin.
Seni unutmayacağız.
Allah razı olsun.
Ereğli'nin girişindeki sapaktayız. Otostop çekmeye devam ediyoruz. Bugün Zonguldak'a ulaşacağız. Planımız bu. Planımız...
Abi durdu, gel gel.
Heh. Allah! Rekor kırdık lan, rekor. Yurt içi kargo bu kadar hızlı mıymış ya? Tamam, süper. Evet, Ereğli merkez sapağa geldik.
Güle güle.
Evet, otostop rekorumuzu Ereğli'de indiğimiz ilk otostop çektiğimiz araba durdu. Bakalım buradan başımıza neler gelecek.
Adam dikkat çekebilmek için şu anda zeybek oynuyor. <laughs> Umarım Egeli birine rast geliriz de alır. <laughs> Yanlış taktik hocam. Bura Zonguldak olduğu için buranın yöresel oyununu oynar.
Alaplı'nın üstünden, Alaplı'nın üstünden. Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Evet, o zaman.
Biz kendimiz çekelim. Kendimizi tanıtıp sizi göstermeden Ereğli'den Zonguldak'a gidiyoruz. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Zonguldak'a gidiyoruz.
Görev yeriniz neresi? GoPro'muzun hafızası olduğu için telefondan çekiyoruz. Ereğli'den yine otostop çektik.
Şu an gerek kalmadı gibi. Dur bakayım.
Evet, tüneldeyiz.
Tünel
Fakat bizi alan arkadaşların muhabbeti o kadar iyi geldi ki video çekmeyi unuttuk. Şu anda Zonguldak tünellerindeyiz. İnip acaba şeyde yüzsek mi, Değirmenağzı'nda yüzsek mi diye düşünmüyor değilim. Birazdan Hasan'la kavuşacağız. İsmini vermek istemeyen arkadaşlarla birlikteyiz şu anda, bizi onlar aldılar. <laughs> Zonguldak'a geldik, hoş geldik. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, izleyicilerimiz.
Zonguldak'a geldik çek. Üniversitemizin en yeni fakat en ucube kapısı.
Dandik giriş kapısı, evet.
Eski demir, şimdiki Esas 67 benim için kömür park. <clears throat> Hasan evden çıkıp bizi almak üzere. Ama Hasan'ı bizi alması için Adapazarı'nda falan aramam lazımdı. Hasan'ı bekliyoruz üniversitenin alt kapısında. Şimdi onu buraya getirip buradan da çorbacıya götürüp çorba ısmarlatacağım. Ve kavuştuk Hasan'la. 3 dakika içinde geldi. 3.
Tabii ki.
<laughs> Evet, şimdi Hasan bize telefonda söz verdiği gibi çorba ısmarlamaya götürüyor. Kendisi de içmeyecekmiş. Ben dedim ki bari çorbayı ben ısmarlayayım, sen içmeyeceksen. Çay içsen. Yok dedi, sen dedi Zonguldak'a geldin. Önce ben geldim, sen sonradan geldin. Misafir sayılırsın. Çorbayı ben ısmarlayacağım dedi. Aynı zamanda bugün çorbalar benden ama kaldığınız gün itibariyle bizim lokantada yemekler de bizden dedi. Biz de ne yapalım? Kıramadık.
Yemekler bizden.
Aa, şarjım bitiyor. <laughs> Hadi görüşürüz.
Yemekler bizden derken bizim imalatımız.
Hasan, bu tükürük köftelerini nasıl yapıyorsunuz? Niye tükürük köftesi bunun adı?
Bizimkisi tükürük köfte değil ya. Şapşap köfte. Aydın Hoca diyordu.
Hasan arabayı -2 ile park etti.
Merhaba Hasan abi.
Geldik çorbacıya ama
Kapat mı zaten?
ya bir güzel Zonguldak kokuyor.
<laughs>
Çocukluğumdaki Zonguldak'taki kömür kokusu gibi.
Başım ağrıyor çok ya.
Neyse. Özlemişiz.